Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine sizlere istek videolardan bir demet hazırladım. İlkiyle karşınızdayım. Şampuanlı tarifler. Sürpriz malzememiz acaba hangisi? Su gibi bir slime'la başladık. Test bunlar. İki tane farklı test yapacağım. Bakalım. Aa, konuşurken geldi bile. Nedir bu? Arap sabunu. Evet, şampuanla Arap sabununu karıştırdığımda slime olur mu sorusunun cevabı işte burada. Çok güzel karıştırıyorum. Ojelerimi beğenenler. Ben çok <laughs> beğendim ama bu rengi uzun zamandır bulamıyorum arkadaşlar. Şöyle mis gibi de sim dökelim. Aa, bakın hiç dolapta beklemedim. 5 dakikada slime, hatta 3 dakikada slime. İşte oldu. Müthiş, ele de yapışmıyor. Çok isteyen buzdolabında bekletebilir. Daha da güzel oluyor. Bayıldım doğrusu. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Vallahi mükemmel. Renk harika, simli. Müthiş, harika, kolay bir slime oldu. Ha, slime olarak oynamaktan sıkılanlar da sonra bu sabunla ellerini yıkayabilir. Evet, bu bir sabun <laughs> slime oldu arkadaşlar. Çok beğendiğim ikinci tarife sıra geldi. Avon'un şampuanı bu. İsteyenler Elidor'la da yapabilir bu tarifi. Yine Avon'un şampuanını döktük kaba bol bol. Sonra ne yapacağız acaba? Boya mı koyalım? Ama rengi de çok güzelmiş. Bilemedim doğrusu. Harika, böyle sedefli bir mis kokulu bir şampuan bu arkadaşlar. Tatil nasıl gidiyor? İlk günündeyiz bugün. Boya koydum bu arada. Karıştıralım bakalım. Acaba boya koymasa mıydım? Sanki bir önceki rengi daha güzeldi. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Evet, Arap sabununu da döktükten sonra hemen ne yapıyoruz? Yine karıştırıyoruz ama sıfır bekleme. Sıfır bekleme. 2 dakikada şipşak slime'larda bugün. Aa, ne kadar parlak oldu. Bayıldım, bayıldım. Sonuçlar mükemmel arkadaşlar. Denemek isteyenlere acilen mutfağa ya da banyoya koşmalarını öneririm. Çünkü bunları alıp çok güzel slime oynayabilirsiniz ve sonrasında da bu daha güzel olmuş bu arada, değil mi? İlkinden daha iyi. 2 yıldız daha fazla bence. <laughs> Sonrasında da oynayıp ellerinizi yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Beğendim. Pelte pelte löp löp harika bir slime oldu bu. İşte karşınızda Arap sabunlu slime'lar deyip videomu artık sonlandırıyorum. Tatilde bunun gibi slime testler gelecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Haydi bakalım, yorumlara bekliyorum.